Evet, herkesin kafası karışmış durumda. Bu ada mıyız, ayda mıyız? 2 haftalık Bitcoin mumlarında sat sinyali var. Bu ayıyı işaret ediyor diyenler görüyoruz. Yani öncelikle şöyle, Bitcoin o 64.400'deki 300'deki range'imizden red yedi geçen gün. Oradan bir aşağı salınım var. Doğal olarak zaten dolar endeksi de yüksekte olunca piyasalar biraz beklenilen tepkiyi, yukarı yönlü tepkiyi vermiyor. Faiz kısmında 25 baz puan yani Kasım'da gözüküyor. Piyasada zaten ona göre hareket ediyor. Dolar endeksi buradan daha fazla yukarı çıkarmış. Şu andaki elimizdeki verilerle dolar endeksinin yukarı yönlü çıkacak bir veri bulunmuyor. Zaten bu çerçevede demiştik ki dolar endeksi bu direncinden red yer aşağı doğru yavaş yavaş Kasım'a doğru süzülür. Süzülürse ne olur? Riskli varlıklar, Bitcoin, altın, diğerleri S&P, Nasdaq yukarı yönlü hareketlerini başlatır. Ama altcoin'ler niye hocam geriliyor derseniz de orada Bitcoin dominansiyesi tekrardan yükselişte biliyorsunuz. Bu çerçevede para Bitcoin'e gidiyor. Bitcoin yukarı hareket etse bile beklenilen o sert hareketlerini gerçekleştiremiyor. Neyse, şöyle bir piyasalarla bir başlayalım. Yorumlarınızın hepsini tek tek cevapladığımı biliyorsunuz. Şimdi dolar endeksinde bu 102.600 bandında range'imiz var dedik. Buradaki hareketin buraya doğru ama artık yavaş yavaş buradan tepki yediğini görüyoruz ama aşağı yönlü düşüş yönünde net bir mum göremiyoruz. Umarım 102.6 üzerinde kapanış yapmaz. Eğer kapanış yapmasa buradan aşağı doğru yardırır. Yardırırsa hem Bitcoin hem altın, S&P, Nasdaq bundan güzel faydalanır. Altın 2700'e gidemeden ufak bir satış baskısını tablomuzda görebiliyorsunuz. Şu tabloyu biraz daha ortalayalım. Doğal olarak buradaki dolar endeksinin yükselmesinden dolayı yani beklenilen hareketi yapmadı. Ama dolar endeksi yönünü aşağı doğru çevirirse altında tekrardan 2670 bandını dener, ardından da 2700'e doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Geldik şimdi peki altında geri çekilimler nereye kadar? 2630 burayı kaybetmesi durumunda ben 2580-2590'a kadar bir geri çekilim bekleyebiliriz. Ama burayı kaybetmediği sürece de bir sıkıntı yok. Geldik bu diyarların kralı. Bu diyarların kralı pek beklenilen hareketi yapamıyor. Dönüş mumları evet görüyoruz. Ama şu 64 binler sürekli bizim karşımıza çıkıyor. Umarım şu 64 bin üzerinde kalır. Oradan kanalın tepesi 67 binin üzerinde gün kapatırsa artık Bitcoin'de yeni ATH'ları görebiliriz. Uzun süre bu iki bant arasında hafif aşağı yönlü de olsa zikzaklar çizdik. Buralarda bayağı oyalandık, ökümlü olduk. Umarım şu tablo 67 binin üzerinde kapanışlarla yüzümüzü güldürür. RSI'da hala bir al sinyali yanmamış. Yani şöyle söyleyeyim, Bitcoin 63.500 yönüne doğru bir hareket yaptığında büyük olasılıkla burada da bir al sinyali olur. 64.000'i dener. Kırdığı takdirde de gözünü 66.800 67.200 bandına dikecektir diyoruz. Geldik altcoin'ler. Altcoin'ler neden yükselmiyor? Altcoin'ler özellikle geçen haftadan itibaren başlayan dominansenin yükselmesiyle beraber doğal olarak ne yaptı? Biraz yataya vurdular. Bazıları da o iki hafta önceki hallerine gelemediler. Buranın üstünde özellikle 58 bandı, 58.20 bandı üzerinde bir kapanış yaparsa doğal olarak ne yapar? 59'ları seyreder ve kanalın üst bandı olan 60 bandına kadar gidebilir. Şu anda kanalın orta bandını zorluyor. Yani şuradaki kanalın orta bandı 58.40, 58.30 civarı. Eğer buranın üzerine atarsa genellikle attığında bir üst rence doğru hareketler yaptığını görüyoruz. Umarım öyle bir hareket <laughs> yapmaz. Neden? Çünkü altcoin'lerciler gerçekten çok ezildi. Buradan aşağı salması bizler için daha iyi. Dominansıyı ele almadan total 3'e giren bir para var mı? Yani altcoin'leri asıl ilgilendiren, yani Bitcoin, Ethereum dışındaki tabloyu asıl ilgilendiren kısım burası. Şimdi şurada düşen bir kanalımız vardı. Müjdeyi verdik, kırdık dedik. Aşağı doğru bir test hareketleri olur. Ben 620 bin bandını beklerken 590'a kadar bir geri çekilme oldu. Buradan hızlı bir şekilde toparlanma var ama şöyle yapması lazım. Hızlıca bir 600 bin bandının üzerine atıp ondan sonra da 630 bin bandı üzerinde kalıcı olup yoluna devam etmesini bekliyoruz. Ama şu anda hala sat sinyalleri mevcut. Peki Ethereum, yani altcoin rallisinin ilk sinyalleri biliyorsunuz bütün boğalarda Ethereum'un Bitcoin bazlı daha sert hareket etmesiyle olmuştur. Buradaki tablo ne? Yani burada da hala bir tepki yok. Ölü taklidi yapıyorum diyor. Yani altcoin'ler biraz daha bekleyebilir diyor. Hareket yapması lazım. Öncelikle bir 4000-4100 bandının üzerine, ardından 4500 ve eğer altcoin rally'sinin şiddetli bir şekilde devam edecekse de burada 6000 bandı bizler için kilit bir noktada. Daha öncelerde söylemiştim. Altcoin rally'sinin ilk sinyallerinden bir tanesi Ethereum'un 6000 bandı üzerinde gün kapatması lazım. Şimdi yorumlara dönelim. Meme tokenler niye sessiz? Neyse diğerlerine bir bakarız. Bonk ve BSW. Evet. Bonk'a bir bakalım. Bonk ne yapıyor? Vaktimiz olursa da diğer meme tokenlere bakarız. Bonk buranın üzerinde. Kalıcı olamamış. Yazık olmuş. Buradan red yemiş. Aşağı yukarı şu bantlardan. Yani 24-25 bantlarından red yemiş. Şimdilik 22 bandının üzerine atamadığını görüyoruz. Yani hem RSI hem grafik hafif de olsa yataydı ama şurada ne görüyoruz? Aslında tablo pozitif. Neden? Yükselen dipler, yükselen tepeler yapıyor. Eğer olur da buradan 24 ve üzeri kapanışlar gelirse yeni bir tepeye, yeni bir yükselişi başlatabilir mi? Başlatabilir ama şu anlık ne RSI'da ne grafikte herhangi bir sinyal yok. Önceliğimiz nedir? 22 bandı, ardından da 24-25 bandının üzerine atması. Evet, BSW. BSW gerçekten çok sessiz kalan coinlerden bir tanesi. Hem hacimsiz hem de sessiz. Şurada güzel bir yükseliş yaptı. Onun gerisini getiremedi. Bu fiyatlar eder mi derseniz aşağı yukarı 700 milyon var. Aklımda çünkü adedi. Bu fiyatlar her türlü eder. Tabi arkasında kötü haber falan filan delist olayı olmasa. Ama hacmi küçük, hacimsiz yani. Market cap'i de çok büyük değil. Zaten sert hareket eden coinler genellikle bu tarz coinler oluyor. 660 bandının üzerinde bir kapanış yapması lazım. Şimdilik o noktadan çok çok uzağız. Ardından da 746 bandı karşımıza çıkacaktır. Yani bu coin'de gerçekten milleti çok usandırttılar. Umarım şuradan bir al sinyali yanar mı bilemiyorum. Ama burayı da kaybettiği durumda artık 480 bandı gelir. 480 bandı güzel maliyetlenecek fiyatlardan bana göre bir tanesi. Orası gelir mi gelmez mi ayrı bir mesele. Bunun dışında başka başka bir şey diyemiyoruz. Yani belki şuradaki hareketin bir benzerini yapıyordur. Burada da ne yapıyor? RSI bir zirve yapıyor. Sonra bir geri çekilme yapıyor. Ve yoluna devam ediyor. Bakalım biraz RSI hiç benzemiyor aslında. Umarım önceliğimiz nedir? Şu 650 bandın üzerine atması. UTK var.
Evet Mert Hocam, elimde yüklü olarak tuttuğum Aptos. Yani Aptos'u biliyorsunuz, uzun zamandır Aptos'cuyum. Aptos en fazla Aptos. İkinci sırada Ethereum geliyor. Üçüncü sırada meme tokenlerden şöyle bahsedelim. Yani üçüncü sıraya girmiyor da meme tokenlerden 1000SATS, Bome var. Yükselmemiş olanlardan. Pepe var. Floki var. Neye bakacaktım? Unuttuk. UTK. Şimdi şu listemi de açarım. Ondan, bu coin'den sonra söyleriz. Yani şimdi UTK yani al sinyalini yakmış. Al sinyalini yakmış. Ya aslında bu coin'de şu coin market cap'ine de bir bakayım da yanılmayalım. Evet. 500 milyon adedim var. Bu fiyatlar eder mi? Eder. Eder. UTK. Yani bu fiyatlar eder. Market cap'i 20 milyon. Yani bu tarz coin'ler, yani BSW'de olsun diğerler olsun, market cap'i küçük. En ufak para girişinde yukarı ve aşağı yönlü sert hareket eder. Ama madalyonun diğer tarafı ise kötü haberlerin gelme riski de daha fazla oluyor. Delist olabiliyorlar. Kara listeye alabiliyorlar falan filan. Ama şu tabloyla olumlu ya da olumsuz haberler yorumcu, yani bunların dışında ne olumsuz ne de olumlu haber gelmeyecek olsun, bu fiyatlar eder mi derseniz eder. Yani 500 milyon adedi var. Ama şunu bir haftalıktan da açalım ya. Ne yapmış bu coin? Tam balinaların cirit attığı bir coin'e benziyor ya. Evet. <laughs> Yani 1 dolarları görürüm. Buradan 1 doları görmesi demek güzel bir kar demek yani. 20 katı demek. Güzel bir oran. Hacimsiz bir coin. Yani alınır ya, şuraya gelse zaten aşağı yukarı. Bak burada güçlü bir range'imiz var. Aşağı yukarı neresi? Burası. Aşağı yukarı 4 katı 5 katı ya. Yani güzel bir oran verir. Ama dediğim gibi bu tarz coinler riskli de yani. Diğer tarafını da düşünmemiz lazım. Yani şuradayken bile ucuzmuş deriz. 0.6, 0.1 yani ucuz deriz. Ama ne yapıyor burada? Aşağı hala salımını sürdürüyor. Yani burada haftalıkta da ilginç. Haftalıkta ilginç. Yani hala bir haftalıkta al sinyali yanmış yalnız. Hala sat sinyaline dönmemiş. Buradan dönüş mumları nerede olur derseniz. Ya bana göre şuranın üzerinde kalıcı olursa gider. Kaç bu bant? 51-52 bantların üzerinde kalıcı olursa gider. Tablo bize bunu gösteriyor. Düşen trend falan kalmamış. Bunun dışında herhangi bir formasyon görmüyorum. Ya güzel kazandıracak ya da <laughs> bilemiyoruz yani.
Suyu ve S'yi. Ondan önce şu Binance'yi açayım da. Şuradan şöyle aklıma geliyor daha doğrusu. Evet, giriş yapmamış. Neyse. Aptos en yüklü olanlardan Aptos var. S'ye az bir şey var. Yok pardon, S'yi var elimde. Suyla karıştırdım. Suyu az bir şey var. Ama yüklü olanlardan Aptos var. Ondan sonra Ethereum var. Ethereum yüklü dediğim de yani <laughs> portföyüme göre oran. Yani buradan 5-10 tane yok, hatta bir tane bile yok. 0.90 oranında bir Ethereum var. Onun dışında ENA var. Sonra yeni aldığımız ENA var. Şey var. Neydi? Şuradan bir bakalım. W var. Wormhole var. Sonra ne var? Alt var. Alt aklıma geldi. Onun dışında meme tokenlerden Pepe, Floki, Bome, 1000SATS var. Diğerlerinden de ufak tarzlar var yani. Algorand var. Etherfi var. Bakın Etherfi de var elimde. COS var. ADX var. BS var. ADX'e de bir bakalım da sonra diğer yorumlara geçelim. ADX'de yani fiyatı uygun. Fiyatı uygun ama <laughs> yani şöyle gösterelim. 100 milyon adedi mi vardı bu coin'in? Ne kadar vardı? Bu fiyatlar eder mi derseniz eder. Ama 150 milyon adedi var. Bu fiyatlar eder mi derseniz eder ama maalesef yukarı yönlü hiçbir hareket yapmıyor. Market cap'i 23 milyon. Ya güzel çıkacak ya da bu nereden çıktı ya? Neyse şunu bir silelim. Günlükten açalım. Haftalık tablosunda da al sinyali yakmış. Bak. Haftalıkta bile al sinyali yakıp yerinden hareket etmiyor bir türlü. Günlükte de al sinyalimiz var. Hiç olmadı bugün güzel bir yükseliş yapmış. Ya şimdilik şu range'i değiştiriyoruz. Buraya atalım. Tablo diyor ki şu range'imizi de silelim. Tablo diyor ki 16 bandı üzerine atarsa burada bir W yapar. İlk gideceği durak 18 bantları olur. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Yani uzun süredir oyalıyor. Yani bu fiyatlar eder mi derseniz eder. Her türlü eder. 150 milyon adedi var. Suyu ve S'yi. Suyu ve S'yi. Yani aşağı yukarı Aptos'la kardeş projeler. Yani bakalım. 2.1 yani 2 bandın üzerinde kalıcı olduğu sürece bir problem görmüyorum. Al sinyaline yavaş yavaş dönecek ama günlükte arasa yani buradan çıksa bile 2.3 2.4'e gider ama sonra bir retest hareketi yapmak zorunda kalır. Çünkü RSI günlükte aşırı alım noktasında çok ilginç, yüklü miktarda kilit açılımı olmasına rağmen buradan özellikle son 2 haftadır 3 haftadır güzel yukarı yönlü hareketler yapmış. Burada da diyor ki 2.2'nin üzerinde kalıcı olursa Farklı bir formasyon devreye girer ama şimdilik o noktadan bir çıt aşağıdayız. Şimdilik takip edeceğimiz yer 1.92 bandı. Yani kısacası 2 bandın üzerinde kalıcı olması. Seyi de hareketli. Seyi var. Bundan daha önce bir 10 katı vurmuştuk. Tepede satıp aşağılardan ufak ufak alınmanızı tavsiye etmiştik. Burada W'yi çekmiş retest hareketi. Yani 44 bandı üzerinde kalıcı olursa buradan ben gidiyorum der. Hafta hafta al sinyalimiz net bir şekilde duruyor. Günlükte ne diyor? Günlükte de al sinyalinden ziyade sat sinyali devam ediyor. Ama yani ben şöyle söyleyeyim. Şu tablonun üzerinde kalıcı olduğu takdirde 43-44 bandı. Şimdilik pozitifim. Sert hareketlerin ilk ayağı da 53 bandı mı? Aslında burası. 58 bandı. 58 bandı. Bu iki range'e dikkat etmemiz lazım. Şimdilik buranın üzerindeymişiz gibi gözüküyor. Önemli olan dediğim gibi 58 bandı üzerinde gün kapatması. RSI'nin çok güzel profesyonel bir şekilde dindirmiş. Umarım buradan aşağı salmaz. 43 bandı üzerinde kalıcı olur ve 57 bandı denemesini yapar diye ümit ediyoruz. Diyeceklerim bunlar. Emeğinize sağlık demiş olursan hocam ben teşekkür ederim. Ya hafta ben buradan IO dönemine gireceğini sanmıyorum. Yani boğadayız. Yani daha boğa tam anlamıyla yaşanmadı ki yani. S&P altın bilmem ne hepsi eski ateşlerini geçip çok güzel noktalara gelmişken Bitcoin eski ateşinin bile altında tutup buradan tekrardan ayıya girdik dememizin hiçbir mantığı yok. Tona bir bakalım ya. Tona bir bakalım. Tonda son durum ne? Ton. Buradan red diyor. 6 band üzerinde kalıcı olursa pozitifiz. Şimdilik geri çekime. Burada bir ara range'imiz var. 5 bandını kaybedersek şimdilik yani 4.8'de bir alım emri girilebilir. Ama 4.8 bandı aşağısındaki kapanışlarda tedirgin eder. Evet, 1000sats'la Pepe'ye de bakalım, videomuzu bitirelim arkadaşlar. 1000sats ne yapıyor? 1000sats aslında dün de güzel gidiyordu ama <laughs> maalesef bu coin biraz daha uğraştırıyor. Tam al sinyali yakarken tekrardan sat kısmında durmuş. Şimdilik ara range şu 30 bandı var ama ben bunu daha öncelerde söyledim. Buradayken de söyledim. Bitcoin'in yükselişi için 34 bandının üzerinde gün kapatması lazım ve ardından kritik range'imizde 42-43 bantları olacak. Hala değişen bir şey yok. Bir trend var mı derseniz net bir trendimiz yok. Şu anlık yani Bitcoin'in geri çekilmesiyle 1000sats'ta birazcık geri çekilmiş. Aynı durum Pepe ve Floki'de de aynıdır. Yani Pepe'yi al, diğer Floki'ye vur. Aynı tablo oluyor genellikle. Yani burada Floki'de öncelikle bir bandın üzerinde kalıcı olması lazım. Yani tam şu noktamız. Bu noktanın üzerinde kalıcı olduğumuz takdirde gözünü 12-13 bandına çevirecektir diye düşünüyorum. Günlükte hala sat sinyali var. Bunun bir haftalığına da bir bakalım. Haftalıkta al sinyali devam ediyor. Evet, 3 tane güzel mumun ardından 2 tane can yakıcı bir mum var. Ama umarım buradan hızlıca bir toparlanır. Bir bandın üzerine atar. Ardından da 13 bandı gelir diye düşünüyorum. Diyeceklerim bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.